Efendim programı arz ediyorum. İstiklal Marşı ve saygı duruşu.
Bu tesisin yapılmasında e, ve sadece bunun değil, Tavşanlı'daki bütün tesislerin yenilenip hizmete sunulmasında gençlere verdiği değerle bildiğimiz vekilimize sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum huzurunuzda. Sağ olsun, var olsun. Bu tesisin gerekli çevre düzenlemesinde, altyapısında her türlü bize desteği veren başta Sayın Belediye Başkanımız Ali Kemal Derin ve ekip ve arkadaşlarına, onlara da çok sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bizlere verdikleri değer bizleri onur ediyor. Sayın Vekilimize bu armağanımız küçük ama o biliyor bizim ona değer verdiğimizi. Sağ olsun, var olsun. Tavşanlı için yaptıkları paha biçilemez. Başkanım da gençlere, sporcuya ve bizlere verdiği desteğe karşınızda teşekkür etmeden bırakmak istemedik. Sağ olun, var olun başkanım.
Sayın Vekilim, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bu çok güzel tesisin açılışında hep beraberiz. Ben de bu tesisin açılmasında emeği geçen herkese, Moymul Spor Kulübü'ne, Moymul Spor Kulübü'ne gönül vermiş Moymullulara, e, ilçe, il spor müdürlüğümüze, belediyemize, e, Spor Toto Teşkilatı'na ve tabii ki bunun gerçekleşmesinde büyük emeği olan milletvekilimize, Mehmet Demir vekilimize sizlerin huzurunda ben de teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bu tesis Moymul Spor Kulübümüze, Moymul Mahallemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii Ahmet Başkanım konuşurken insanın duygulanmaması elde değil. Cenab-ı Allah'a ne kadar şükretsek az. Söz verdiğimiz gibi diyor ya. Elhamdülillah. Söz verdiğimiz gibi bugün Tavşanlı'da bir spor kulübümüzün de tesislerini tamamlayıp gençlerimizin hizmetine sunmaktan mutluyuz, gururluyuz. Bugüne kadar seçildiğimiz günden beri Tavşanlı ile alakalı yapılması gereken her ne iş varsa Hiçbir siyaset gözetmeksizin, kişi gözetmeksizin, sevdiğimiz sevmediğimiz demeksizin, Tavşanlı ortak paydasında yapılacak olan ne iş varsa birlik ve beraberlik içerisinde çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Bu çalıştığımız ekip anlamında da Tavşanlı'daki AK Parti İlçe Teşkilat Başkanı ve ekibi, Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı ve ekibi, Saadet Partisi Başkanı ve ekibi, Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı ve ekibi, İyi Parti'nin, Millet Partisi'nin ve ismini sayamadığım diğer partilerin bütün başkanları ve ekiplerine de, ekiplerine de hepinizin huzurunda ayrıca teşekkür ediyorum. Asıl olan bu memleketin evlatları olarak bu memleketin insanlarına hem büyüklerimize hem de gençlerimize faydalı olabilmenin, bulunduğumuz pozisyonun memleket adına yapılabilecek neyi varsa yapmanın peşinde koşuyoruz. Bu bağlamda da burada bu tesis yapılırken buna sebep olan başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Spor Bakanımız, Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'a ve Spor Toto Başkanı Mehmet Atabey'e huzurlarınızda ayrıca teşekkür ediyorum. Yine bu tesisin ve yapılmasında ve etrafının düzenlenmesinde elini taşın altına sokarak burada yapması gereken işleri yapan Ali Kemal Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Aslında buradan çıkan sonuç da şu. Bir ve beraber olduğumuz sürece bu memlekette yapılacak çok iş var. Yürünecek çok yolumuz var. Biz biraz da siyaset de yapayım. Durmak yok, yola devam diyoruz inşallah. Bu anlamda burada olmaktan hakikaten mutluyum, gururluyum. Moymulspor'a daha öncesinde emeği geçen ve rahmetli olanların hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. İsim olarak da Cemil Kalfa'yı burada anmadan da geçemeyeceğim. Bu anlamda hepsine Allah rahmet eylesin. Yaşayanlara Allah sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömür versin. Bu memleketteki gençlerimiz de bu tesislerde kendilerini geliştirerek Tavşanlı'nın ismini daha farklı yerlerde duyurmak üzere üzerlerine düşen her türlü çalışmayı yapsınlar. İnşallah hayırlı ve uğurlu, uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efendim İlçe Müftülüğü Dağçeşme Camii Din Görevlisi İsmail Ev hocamızın duasıyla birlikte kurban kesimimiz yapılacak.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Programımız pilav ikramı ve gösterim açından sonra sona erecektir arz ederim.